Güneş Hanım, Nazlı Hanım'ın odasına gittim. Kapıyı açmayınca anahtarla girdim.
Kaçmış mı?
Odasında yok efendim.
Tamam, teşekkürler. Ah Nazlı ya, ah hastaneye gitti bu. Ya bu kız öldürecek beni, gerçekten öldürecek.
Ne oluyor hayatım?
Ya ben nasıl anlamadım bu numarayı ya? Nasıl anlamadım ya?
Sakin olup bana anlatır mısın? Ne oluyor?
Ya Haluk, bunların üçü Savaş'ın yanına gidiyor.
Üçü derken?
Ali de yanlarında.
Ali mi?
Evet. Ya ben nasıl uyanamadım ya? Of. Of kızlar ya, of.
Ali'nin de telefonu kapalı.
Al işte.
Dur sakin ol.
Kimi arıyorsun?
Efendim Haluk.
Sevilay, Ali nerede?
Bilmem. Arkadaşlarımda kalacağım dedi akşam.
Eğer Ali ararsa ona de ki baban ne yapmaya çalıştığını anlamış ve yaptığının bedelini ödemeye de hazır olması gerektiğini söyle.
Ne oluyor Haluk?
Ne oluyor Haluk?
Bunlar Savaş'ı kaçıracaklar.
Of.
Abi.
Sen karışma. Gelmiyorsun.
Geliyorum.
Gelmiyorsun. İn aşağı, in aşağı, in aşağı.
Geliyorum. İnmiyorum. Güneş'le konuştum. Her şeyi anlattı bana. İyi görünmüyorsun. Senle geliyorum.
Arabada böyle konuşmamıştık. Ben doktor olacaktım.
Sen adamın sağlığından edersin.
Tekerlekli sandalyedeki biriyle böyle konuşmaya utanmıyor musun? Hastaya hiç saygı kalmamış.
Şimdi bu halinle bir de beyaz önlük giysen doktorlar da sıraya girecek. Sonra al başına bela.
<laughs> Bayılırım iltifata, hiç kaçırmam. Sağ ol Ali'ciğim. O senin mavi mavi bakan gözlerinin güzelliği. Kızaran yanaklarını ısıracağım şimdi olacak.
Abi sana rica ediyorum bu işi sakin sakin çözelim.
Efendim?
Savaş odasında mı onu kaçıracaklar?
Haluk Bey, böyle bir şey mümkün değil. Savaş Bey gözetim altında. Siz rahat olun. Hemen tekrar kontrol ettiririz. Haluk Bey, ben sizi tekrar arayacağım.
Hadi arkadaşlar hadi. Bu taraftan hadi. Tarihi alt kattan başlasın. Hadi arkadaşlar çabuk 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 çabuk. Böyle böyle. Hadi arkadaşlar. Hadi hadi. Çabuk. Hadi hadi bu taraftan bu taraftan.
Selin hadi sen hastaneyi mi yaktın? Ya hadi hadi acelemiz var hadi kalk. Ya Selin kalksana. Bu oda.
Beyefendi giremezsiniz.
Ne oluyor burada?
Yangın alarmı verildi.
Bak Ali yüzünden gördün mü?
Abi sakin ol. Kardeşim buranın başka çıkışı var mı?
Başka çıkışı yok. Eğer biri çıkacaksa buradan çıkacak.
Gördün mü? Bak çocuklar çıkarsa illaki buradan çıkacaklar. Hadi gel. Abi. Bak çocuklarla karşılaştığımızda Allah'ını seversen öfkeli davranma, tamam mı? Mantıklı.
Ne işiniz var burada?
Savaş için geldik. Çok pis yakalandık.
Alarmı da siz mi çalıştırdınız yoksa?
Biz çalıştırdık. Savaş alıp gideceğiz buradan. Onu söylemeseydin ya kızım. Öldürecekler bizi.
Bu iş burada patlar.
Çocuklar, hadi oğlumu alıp gidin. Hadi, acele edin.
Ne duman var ne bir şey. Kesin yanlış alarm. Yanlış alarm dedim sana. Ali'nin işi bu. Ben içeri giriyorum.
Giremezsiniz beyefendi, itfaiye gelecek.
Yangın falan yok. Yanlış alarm.
Çıkaracağız seni buradan, az kaldı. Ha Melisa. Organik Nazlı işte.
Ya Selin sus, cevap verme. Kendinde değil işte.
Ya bana ne, bozuluyorum. Sen böyle kelle koltukta onu kurtarmaya çalışıyorsun. Bu hem prens hala Melisa.
Şu an bunu tartıştığımıza gerçekten inanamıyorum.
Ya yakışıklı sen sürsene, dikkat et.
Asıl alan bombaydı.
Umarım altına hiçbir şey çıkmaz.
Bir şey yapacak olsa şimdi yapardı.
Ya savaşı korur o. Hep bunlar Haluk kişisinin işi.
Ne yapacağız? Bırakıp kaçalım.
Ali bir şey yap. Ya görecek.
Aç. Şu kapıyı aç, şu kapıyı aç.
Vallahi ben bugün ölmezsem bir daha hiç ölmem. Baksana öyle kalbim nasıl atıyor.
Çok güzel atıyor.
Teyzeciğim senden Allah razı olsun.
Olur, o da olur. Ay buradan çıkalım ne olur.
Gel.
Hadi.
Çık.
Yok işte, yok. Kesin kaçırdılar.
Belki bahçeye çıkarmışlardır.
Salak mıyım ben? Kaçırmışlar, odasında yok işte.
Ben sadece olabilir mi dedim.
Ya beni böyle sakinleştirebileceğini mi sanıyorsun? Rana'yı aradın mı?
Telefonu kapalı.
Kesin bu işin içinde o da var, kesin.
Abi sen bu işi bayağı abartmaya başladın.
Belki sen de.
Başardık. Mission complete.
Aferin sana ya. Kahramanım benim. Sen bildiğin aksiyon adamıymışsın.
Savaş geçti. Bak kurtardık seni, bitti.